İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece Gündüz'den merhaba. Yeni yılın ilk haftasında edebiyat tarihimizden tatlı anekdotlar, sahnelerde enerjisi yüksek işbirlikleri, beyaz perdede de Oscar maratonunun hızlanan adımları var. Öne çıkan başlıklara bakalım ve hemen büyütecimizi kültür sanat dünyamızdaki renkli adreslere tutalım.
Cem Karaca'nın hayatını anlatan Cem Karaca'nın Gözyaşları isimli filmden ilk fragman yayınlandı. Türk Edebiyatı'nın Mona Rosa'sı Muazzez Akkaya yıllar sonra sessizliğini bozdu. Oscar adayları yirmi dört Ocak'ta açıklanacak. Peki hangi isimlerin aday olma ihtimali yüksek?
Şair Sezai Karakoç'un adına Mona Rosa şiirini yazdığı, Cemal Süreya'nın uğruna soyadından bir harf eksilttiği doksan dört yaşındaki Muazzez Akkaya yıllar sonra ortaya çıktı. Akkaya'nın hayatı kısa bir zaman önce Emine Öte tarafından Mahrem Şiir Mona Rosa ismiyle kitaplaştırıldı. Bu vesileyle Anadolu Ajansı'na bir röportaj veren Akkaya, Sezai Karakoç ve Cemal Süreya ile anılarını anlattı. Bana yazılan şiirleri zaman içinde ne yazık ki kaybettim, buna gerçekten üzülüyorum itirafında bulundu. Biz de iki yakın arkadaş, iki büyük şaire şiirler yazdıran bu değerli hanımefendinin hayatında bir yolculuğa çıkıyoruz şimdi.
Mona Rosa, siyah güller, ak güller, Geyve'nin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah, senin yüzünden kana batacak Mona Rosa siyah güller, ak güller.
Sezai Karakoç onun adına bu şiiri yazdı. Cemal Süreya onun aşkı uğruna soyadından bir harf eksiltti.
Aslında ben şu kadar yaşa geldim, henüz bir yeteneğim.
Türk Edebiyatı'nın Mona Rosa'sı Muazzez Akkaya yıllar sonra sessizliğini bozdu.
Böyle bir şeye sebep verdiğim için üzülüyorum ama bir yerden de teselli oluyorum. Çünkü hiçbir yakınlık göstermedim, umut vermedim.
Onların hikayesi bin dokuz yüz ellili yıllarda Mülkiye Mektebi'nde başladı. Cemal Süreya ve Sezai Karakoç gönlünü sınıf arkadaşları Muazzez Akkaya'ya kaptırdı.
Aynı zamanda yakın arkadaş olan, birbirlerine Akkaya'ya yazdıkları şiirleri okuyan iki büyük şair, genç kadın için kaybeden tarafın soy isminden bir harfi eksilteceği iddiasına bile tutuştu.
Cemal Süreya daha çok cebime şiirler koyuyordu veya yazılar. Ve aynı şeyleri sınıfa girince tahtada da görüyordum. Bilahare sonradan öğrendim onun, ona ait olduğunu. Ama o zamanlar düşünmedim hiçbir şekilde bir arkadaş edinmeyi, ilerletmeyi. Sezai Karakoç ise o zaten devamlı ısrarcı bir havadaydı. Hangimiz daha ileride olursak diğeri bir şeyinden vazgeçecek diye iddiaya girmişler. Biz de kafede oturuyorduk ekseriya ve kafede orada gençlerin şeyleri falan da var tabii, hareketleri. Sezai Karakoç da getirmişler. Aynı masaya oturmuşuz. Sonra diğerleri kalkıp gidince Sezai Karakoç benimle oturduğunu görünce Cemal Süreya orada isminden bir harfi sildirmiş.
Bunun üzerine Cemal Süreya soy ismindeki Y harfinden vazgeçti. Şair Karakoç ise Akkaya için edebiyatın en dokunaklı şiirlerinden tek gül anlamına gelen Mona Rosa'yı kaleme aldı.
Ah, senin yüzünden kana batacak Mona Rosa siyah güller, ak güller.
Bu şiirde kıta başlarındaki harfler yan yana getirildiğinde Muazzez Akkayam akrostişi ortaya çıkıyordu. İki şairin Akkaya'ya yazdığı diğer şiirlerse zaman içinde kayboldu.
Bilahare onları kaybettim. Ablam evlenmişti ve benim evimde değil de onun evinde bir yere koymuştum. Evlenirken de almadım eşimden bir problem olmasın falan diye. Ama sonradan da orada e, telef oldular. Üzülüyorum onun için yani yazık oldu diye. Keşke saklasaydım.
Muazzez Akkaya, Sezai Karakoç'la yıllar sonra Fenerbahçe'de karşılaşacak, sonrasında hayatının pişmanlıklarından birini yaşayacaktı.
Ara ara görüyordum kendisini evliliğim zamanında. Son e, ölmeden bir ay kadar önce Fenerbahçe'de baktım karşıdan biri geliyor ama beyaz saç, beyaz kaş, beyaz sakal falan. Tanıyamadım. O kadar dikkatli bakıyordu ki. Ama beş on gün sonra gazetede ilanı gördüm. Aa, Sezai Karakoç'muş bu dedim. Bilseydim yani orada kafelerden birinde bir beraber bir kahve içerdik.
Ne yapalım, kısmet değilmiş o da.
Akkaya'nın hikayesi yıllar sonra hoş bir tesadüf sonrası bir kitaba dönüştü.
Sağ olsun Emine Öte, e, torunlarımdan birinin edebiyat öğretmeni. <clears throat> Ve orada bahsedince bu şeyden torunum da o benim babaannem diye ve o vesileyle tanıştık. Ve kendisini de çok seviyorum. Güzel bir kitap yazdı sağ olsun.
Hayatını anlatan Mahrem Şiir, Mona Rosa kitabı raflarda yerini alırken, iki büyük şair yerine Mülkiye mezunu rahmetli Orhan Giray'ı seçen, onunla uzun ve mutlu bir evlilik yaşayan, bu evlilikten dört çocuğu ve sonrasında altı torunu olan Muazzez Akkaya, yaşadığı ömre şükran ve mutlulukla bakıyor.
Hayatımdan memnunum. Kararlarımdan da memnunum çok şükür. İyi kararlar verdim. Ee, çalıştım da. Çocukla görevimi yaptım yani. Artık gidebilirim diyorum.
Edebiyatımızın değerlerine ilham veren bir kadından müziğiyle sinemaya ilham olan bir değerimize geçelim. Anadolu rock müziğinin üstadlarından Cem Karaca'nın hayatını anlatan Cem Karaca'nın Gözyaşları yirmi altı Ocak'ta vizyona girecek ve filmin ilk fragmanı yayımlandı.
Bir tane şarkı söyledim diye Allah'ın insana vermediği dört asrı bunlar benden istiyor ya. Ben bunların yapacağı işi.
Şarkıları, kendine has ses tonu ve imajıyla tüm zamanların usta isimlerinden biri olarak anılan Cem Karaca'nın yeniden hayat bulduğu Cem Karaca'nın Gözyaşları isimli filmden ilk fragman yayınlandı.
Cildi parlak, kağıt kaplı. Bu çocuğun bugünkü durumda olmasının müsebbibi sizsiniz.
Baba ne zaman geleceksin?
Durdu zaman. Bak sen hiç canını sıkma. Biz bunun da üstesinden geliriz seninle.
Yüksel Aksu imzalı filmde Cem Karaca rolü İsmail Hacıoğlu'na emanet. Üstelik sinema severler filmde geçen şarkıları Hacıoğlu'nun sesinden dinleyecek.
Boşanmak istiyorum Cem.
Babam evde mi? Evde. Siz kabul etmeseniz de ben bu memleketin sesi olacağım. Cem Karaca ve bir kahramanı anlatıyor olmak durumundasınız. Emrah çok yardımcı oldu. Emrah Karaca bu konuda senaryo danışmanlığımızı yaptı. Ee, ama insanların bilmediği, aa böyle miymiş diyeceği çok şeyle karşılaşacaklarını söyleyebilirim. Bizim üç dört konserimiz oldu. Ee, bir bomba atıldığı bir konseri var Cem Karaca'nın. Ee, o var. Ee, Gülhane konseriyle zaten başlıyor. Var yani üç dört konser çektik.
Şarkı söylemek zaten zor iş.
Evet, zor işmiş. Daha da zormuş. Vallahi Cem'e çok yardımcı oldu gerçekten. Ee, Ben bir deneyelim dedim yani. Hani olmazsa ne haddimize yani hani bizim. Ee, ama olduğunu söylediler sağ olsun. Çıkarttı yani hani e, bizdekini. Umarım beğenirler.
Rap diye rap rap zap diye zap zap rap rap. Naber nitekim gene geldi şapka rap rap.
Mesela bir gün önce Pink Floyd'un konser verdiği büyük e, stadyumu ertesi gün Cem Karaca doldurabiliyor bin dokuz yüz yetmiş sekizde, yetmiş dokuzda. Bunlar sadece müzisyen değil. Bunlar aynı zamanda felsefeci, filozof, e, düşün adamı, aynı zamanda e, siyasal figür, aynı zamanda bir kült. Ben hep gençlik yıllarımdan beri e, Barış Manço'yu modern bir Karacaoğlan, e, Cem Karaca'yı da günümüzün Dadaloğlu'su, Pir Sultan Abdal'ı olarak değerlendiririm. Öyle değerlendirirdim. Ve dünya soundlarıyla ülkemizin bin yıllık kültürünü e, resmedip tütün tarlalarından fabrika makinelerinin tezgahtarlarına kadar ve Avrupa'da, e, İngiltere'de, Almanya'da en elit salonlarda, Ankara'da en elit üniversite öğrencilerinin arasında şarkılarını beğendirebiliyor olması çok özel ve önemli bir şey. Hem de özel bir dünya görüşüne sahip olmasına rağmen farklı dünya görüşüne sahip insanlar tarafından da çok sevilen insanlar. Bu dünya görüşü, felsefe ya da bize öğretilen bir sürü şeyin ötesinde.
Pir Sultan'ın Dadaloğlu'nun vakti zamanında kendi çağlarında halklarına gösterdikleri duyarlılığı biz gösteriyor muyuz kendi halkımız için?
Cem Karaca'nın Gözyaşları yirmi altı Ocak'ta vizyona girecek.
Ben vazgeçmem yolumdan. Bak her yere. Orası benim vatanım. Orası benim toprağım.
Bakırköy'ün kozmopolit ruhunu Anadolu'yla buluşturmuş Cem Karaca filmiyle buluşmaya iki hafta, Oscar törenlerini izlemeye ise tam altmış sekiz gün var. Önümüzdeki bu altmış sekiz gün boyunca sohbetlerden ve analizlerden Oscar hiç eksik olmaz biliyorsunuz. Variety iki bin yirmi dört Oscar ödüllerinde en iyi kadın oyuncu dalında aday gösterilebilecek oyuncuları sıraladı.
This is Bella. Bella, this is Mister McCandless.
doksan altıncı Oscar adayları yirmi dört Ocak'ta açıklanacak. Ödüllerse Mart'ta sahiplerini bulacak. Geri sayım sürerken Variety, iki bin yirmi dört Oscar ödüllerinde en iyi kadın oyuncu dalında aday gösterilebilecek oyuncuları sıraladı. Yorgos Lanthimos'la Sarayın Gözdesi filminde birlikte çalışan Emma Stone, yıllar sonra aynı yönetmenle imza attığı Poor Things'le en güçlü adaylardan biri olarak sayılıyor.
Oh. Whose land is this? My land.
Martin Scorsese imzalı Dolunay Katilleri, yönetmenin başyapıtı olarak anılırken, oyuncu kadrosunun da ödül alacağına kesin gözüyle bakılıyor. Filmdeki performansıyla hem eleştirmenlerden hem de seyirciden tam not alan Lily Gladstone, Oscar ödüllerinin en güçlü adaylarından.
Why did you come here?
Did you bring your rollerblades?
I literally go nowhere without them.
Greta Gerwig'e tüm zamanların en büyük açılış hasılatını elde eden kadın yönetmeni unvanını kazandıran Barbie, iki bin yirmi üçün en çok konuşulan ve en çok kazanan filmi olmayı da başardı. Margot Robbie'nin de en iyi kadın oyuncu dalında kesinlikle aday olacağı düşünülüyor.
She's so beautiful.
Oh, oh, she's wonderful.
Tell me about her.
She's a lovely girl.
What age are we living in? One can be as free as one likes without guilt or confession. Please, I know.
İzleyicinin işlenişini beğenmese de Bradley Cooper'ın performansına şapka çıkardığı Maestro filminin Cooper'ın rol arkadaşı Carey Mulligan'a adaylık getireceği düşünülüyor.
There's a word in Korean, inyeon. It means providence or fate.
Hayatları farklı yönlere giden iki yakın çocukluk arkadaşı Nora ve Hae-sung'un hikayesini konu alan Past Lives filminde rol alan Greta Lee, iki bin yirmi üçün parlayan yıldızı olarak lanse ediliyor. Oyuncunun Oscar aday listesine gireceğine kesin gözüyle bakılıyor.
And husband standing in the way of destiny.
Shut up. He was just this kid in my head for such a long time.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.